Açılmasına sayılı günler kala AKP iktidarı ülkenin dört bir yanında yükselen itirazlara rağmen 4+4+4 eğitim sistemine dayatmaya devam ediyor. Bizler bugün 4+4+4'ü Durduracağız demek, uyarı eylemlerini gerçekleştirmek için meydanlara çıktık. Evet, korkmakta haklılar. Çünkü bizler yan yana geliyoruz. Bu ucube sistemin çocuklarımız üzerine çökmesine izin vermeyeceğiz.
Benim çocuğum demek değildir ve kimseye kobay olarak kullandırmayacağım. 5,5 yaşındaki çocuklar için yapılacak bir şey varsa o da okul öncesi eğitimin zorunlu hale getirilip her mahalleye parasız anaokullarının açılmasıdır. Kesinlikle çocuğumu okula göndermiyorum. Çocuklarımıza 4+4 artı karanlığına teslim etmeyeceğiz.
Biz mi aykırıyız? Yoksa kayıtlarını arttırmak için yemek ve servis tarafımızdan verilecektir diye kapılarına afiş asılan imam hatipler midir?
Halkının iradesiyle, mücadelesiyle bunu alt ettik. Halkın gücü güveni her şeyin üstündedir. Mücadele kazanın silahı halkın gücü ve güvenidir. Buna dayanmayan mücadelenin kazanma şansı hiç yoktur.
5,5 yaşındaki çocuğun okula başlaması ileri zeka örneği midir ki başlatılmaması geri zekalılık olsun? Soruyoruz bunu. Dayatanların zekası nedir?
Buradaki mücadele, bugün bu meydanı dolduran mücadele sadece bir başlangıç olarak algılanmalı. Eminim ki bu sistemi durdurmak için hepimiz, Türkiye'nin tüm aydın insanları tüm mücadelesini ortaya koyacak.
İhlali olan bu yasanın iptali için İnsan Hakları Derneği de her alanda bunun takipçisi ve izleyicisi olacaktır.
Eğitim Bizler yıllardan beri parasız, bilimsel, ana dilde eğitim için sokaklarda mücadele ediyoruz. Okullarımızda eğitim hakkı için mücadele ediyoruz. Bugün de AKP'nin bize dayatmış olduğu 4+4'e karşı okullarımızda velilerimizle yan yana birlikte bu sistemi durdurana kadar mücadeleye devam edeceğiz.
Bu sıkıntıları yaşarken de birlikte ortak hareket ederek bunları aşabiliriz. Diğer sivil toplum örgütleriyle beraber ortak hareket ederek bir şeyler aşacağımıza inanıyorum. Ve bu 4+4'ü durduracağız.
Onlar meclislerini kapattıklarında bizler meclislerimizi kurduk. Tüm Türkiye'de, tüm İstanbul'da, bütün mahallelerde meclislerimizi kurarak geldik. Bu dava AKP'ye, eli kanlılara, patronlara bırakılacak bir dava değildir. Bu dava hepimizin davasıdır. Burada başladığımız mücadele 15 Eylül'de Ankara'da yükselecek. Herkes de tüm Türkiye'den. Bugün İstanbul'da buluştuk. Yarın tüm Türkiye'de buluşacağız. Ve 17 Eylül'de tüm okulların önü eylem alanına dönecek. Bu yasa durdurulana kadar, bu yasa geri çekilene kadar, Ömer Dinçer istifa edene kadar mücadelemiz sürecek. Hep birlikte mücadele edeceğiz arkadaşlar. Kolay gelsin hepimize.
Sana partizan, beni de götür. Çal bella çal bella çal be, çal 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 beni de götür. Dağlarınıza dayanamam tutsaklığa. Beni de götür dağlarınıza dayanamam tutsaklığa. Eğer ölürsem ben partizanca. Çal bella çal bella çal be, çal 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 sen gömmelisin ellerinle beni, ellerinle toprağı.
Çocuklarımızı gericiliğe teslim edecek miyiz?